Şimdi bu kanunları yapanlara sormak istiyorum değerli arkadaşlar. Elinizi vicdanınıza koyun, bir düşünün. Bu değişiklik yapılırken Alevilerle ilgili bir düzenleme yapılıyor ama hiçbir Alevi örgütünün düşüncesi alınmıyor. Ya bu, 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 bu inancın sahiplerine büyük bir saygısızlık olduğunu ifade etmek istiyorum. Aleviler yıllardan beri çeşitli zulümlere uğrayarak kendi inançlar, inançlarını yaşadılar ve yaşamaya devam ediyorlar. Sizler isteseniz de istemeseniz de Aleviler bedeli ne olursa olsun bu inançlarını yaşamaya devam ettirecekler. Keşke değerli milletvekili birazcık Alevileri dinleseydiniz. Maalesef geçtiğimiz hafta Aleviler meclisin önüne geldiler ve A K P'nin açılımını aslında o gün gördüler. Mecliste, meclisin önüne gelen Alevi temsilcilerine copla, kalkanla, biber gazıyla susturulmaya çalışıldı. Bunun da A K P'nin ve Cumhur İttifakı'nın Alevi örgütlere bakışını göstermiş olduğunu düşünüyorum. Alevilerin katli vaciptir diyen Ebu Suud'u yere göre yere göğe sığdıramayanlar bu kanunu bu kanunu nasıl yapacak? Ya da Alevilerin katli vaciptir diyen Ebu Suud'u yere göğe sığdıramayanlara Aleviler nasıl inanacak? Burada sizin vicdanlarınıza havale etmek istiyorum. Ayrıca Alevilikte rızalık vardır. Rıza olmadan ne meydana girilir ne lokma, ne lokma yenir. Bu aynı zamanda gönül rızalığıdır. Alevilikte rızasız lokma haramdır. Ve Alevilikte bu konuda, Alevilerin de bu konuda rızası yoktur. Ayrıca değerli arkadaşlar, devletin bir inancı tarif etme hakkı evrensel bir dünyada da yeri yoktur. Alevilerin beklentisi yıllardan beri ifade ettikleri gibi eşit yurttaşlıktır. Sadece insanların, Alevilerin inanç tarifini yapmaya çalışan ya da inanç hanelerine, cemevlerine bir tarif yapmaya çalışanlara seslenmek isteriz. Siz Alevileri yaşamda, siyasette, bürokraside ya da devletin kademesinde eşit yurttaş olarak görüyor musunuz, görmüyor musunuz?